Herkese merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün yine bir Ranked Online Lobby videosuyla karşınızdayım. Ranked'lar belki böyle sürekli geliyor olabilir. Hani arka arkaya. Sonuçta haftada 3 video yapıyoruz. Salı, Perşembe ve Pazar günleri. Hani arka arkaya dediğim gibi Ranked Lobby videoları geliyor olabilir. Çünkü Ranked'ımı yükseltmek istiyorum. Neden yükseltmek istiyorum derseniz hani Ranked oynamak çok zevkli geliyor bana online lobby'ye göre. Tabii 5 turluklardan normal Experience Drivers'larda geçeceğiz 12 %25'lik olanlara. Yani burada Ranked'ımızı yükseltip özellikle Safety Rating'imizi hızlıca yükseltip size daha güzel yarışlar sunmak istiyorum. Suudi Arabistan'dayız, Cidde'deyiz. Cidde'yi çok seviyorum. Zaten pole pozisyonunda sahibiyiz. Bakalım, umarım pole'den güzelce başlayıp sona kadar gitmeyi başarırız. İlk sırada ilk birinciliğimizi de almış oluruz. Silver'ımız da yükselmiş olur. O zaman hadi yarışa başlıyoruz. Bu arada videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Açıklama kısmında Discord sunucumun linki ve Twitch ve diğer sosyal medya adreslerimin de linki var. Twitch'te de artık aktifiz. Haftada 2-3 hatta bazen 4 kere yayın açtığım oluyor. Lig yarışlarımı da canlı olarak orada yayınlamaya çalışıyorum. Ardından YouTube'a da atıyorum tabii ki. Oralarda sizi beklerim. O zaman yarışa başladık. Hadi bakalım. Evet, pole'deyiz. Umarım güzel bir kalkış yaparak güzelce sıramızı kaybetmeden birincilikte 5 turu da elde ederiz diye düşünüyorum. Tamam, spin atmadık. Problem yok. Çok güzel dokundurdular oradan. Tamam, bir kişiyi geçtik. Onda hiç problem yok. Bu virajda da muhtemelen birkaç kişiyi geçeceğiz diye düşünüyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi burada da bir kişiyi geçiyoruz. Ve overtake'i basıp öndekilere yetişmek istiyorum. Polden başladık ama yine gerilere düştük maalesef. Ama polden başladığımı bildiğim için öndekilerden hızlıyım. O yüzden her türlü yetişirim gibi geliyor eğer geçerken onları kaza falan yapmazsak. Vehicle condition.
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Güzel. Kanatta bir sıkıntı yokmuş. Bir sıkıntı var gibime gelmişti. Ama Allah'tan yokmuş. Şimdi öndekiler kapışıyor. Onlara çok öyle yaklaşmak istemedim. Ama burada yaklaşıp üçüncülüğü almam lazım Lucas'tan. Dış tarafı bana bıraktı ve güzel bir geçiş yaptık. Üçüncüyüz. Güzel başladık. Şimdi Wonderboy'da geçersek ikinciliğe yerleşeceğiz. Sıkıştırma beni. Güzel. Dış tarafı yine ben aldım.
Wonderboy'u da muhteşem bir atakla geçtik.
Nice work, mate. Brings you up a place.
Şimdi sırada Al Bonkers var. Evet, 1.8 saniye Al Bonkers'ta. Pole'den başlayıp gerilere düştük ama güzelce artıyoruz. Güzelce yükseliyoruz daha doğrusu. Al Bonkers bir önceki Ranked videomuzda da vardı. Ve orada birinci olmuştu. Bakalım burada ondan birinciliği alabilecek miyiz? 2.2 saniye gayet iyi sürüyor. Dikkatli sürmeye çalışıyorum ben de. Pole'den başladık. Ondan hızlıyız ama ne kadar hızlıyız ondan emin değilim. Yarış temposu gayet iyi çünkü kendisinin. Burada bayağı yaklaştık.
Track is clear, green flag.
Overtake'e de yaklaşmak için kullanıyorum. Burada DRS alanına girebilirsek süper olacak. Wonderboy yarış dışı kaldı. DRS almış olmam lazım. Ama alamadık galiba. Olsun, problem yok. Ve en hızlı turu aldık.
DRS now enabled. DRS enabled.
1.32.212 ile. Daha iyi turlar gelebilir tabii ki. Oo, arkamızdan Lucescu geliyor. İlginç. S virajlarını da çok güzel döndük. Orta 2'de tekrar açtım. Burada kapadım. Oo! Çok iyi geçtik ya. Valla üstüme atlayacak bir an sandım. Ama iyi toparladık. Vehicle condition. Vehicle condition.
Tyre condition still looking good.
Güzel. Kanadımızda sıkıntı yaşamadık. Ufak duvara çarpmıştık çünkü. Arkadan Lucescu geliyor. Ondan kaçmak istiyorum ama bayağı hızlı kendisi. Yani sıralamada bu kadar hız yapamadı ama muhtemelen bu sektörde ondan çok çok hızlıyım. Bakalım iki tur daha dayanabilirsem pole'den başladığımız yarışı birinci olarak bitirme isteğimiz var. Hadi bakalım. Orta iki açtık. Orta iki açmamın sebebi burada Rexus'ta yarışçı kaldı. Yarışı kalan kalana Suudi Arabistan'da kolay yarışçı kalmak. Orta iki açmamın sebebi diyordum. Evet, orta iki açmamın sebebi DRS aralığıma giremesin. 2 saniye kadar çıkarmışız farkı, güzel.
Bu S virajlarını bu sefer biraz kötü döndük. Ama hiç problem değil. Gayet güzel gidiyoruz. 2.3 saniye indirdi farkı bu virajda. Ama 2 saniyenin üstünde tutabiliyoruz. Farkı hatta 2.5'a bile çıktı bir ara. Son artık bir tura doğru yaklaşıyoruz. Son virajlar. Bu virajı onlara göre gayet iyi dönüyorum anladığım kadarıyla. Evet, neredeyse 3 saniye kadar çıkacak. Evet, 3 saniyede çıktı bu virajda. Şu an temkinli kullanırsak son bir önceki turun son virajına doğru geldik. Temkinli kullanabilsem, spin falan olmazsa liderlik geliyor gibi. Ranked lobby'de, dereceli lobby'de, derecemizi yükselmeye çalıştığımız lobby'de hem güvenli sürüş yaptık hem de
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
birinci olarak bitireceğiz gibi son turdayız. Dördüncü vitesi aldım daha safe sürebilmek için. Overtake'imizi de sonuna kadar kullanalım. Arkamızdakiyle 3,5 saniye fark var. Son turun ilk sektöründe geçtik. İkinci sektördeyiz. Hadi bakalım, liderlik geliyor mu? Duvara çok yakın geçtik orayı. Temkinli sürmeye çalışıyorum açıkçası. Orada biraz önce gazdan çektim ayağımı çünkü arkadakiyle fark var. Hani hızlı tur atmama da gerek yok. Ve son virajı da aldık. Start finish düzlüğündeyiz ve liderlik geliyor. Ranked Lobby'de pole'dan başladığımız yarışı Lider olarak bitiriyoruz. Gayet güzel, gayet güzel. O kendini sola da attı. Bu güncellemeden sonra herhalde geldi o. Normalde biz kendimizi sola atardık hani oradan geçer pilotlar birinci olunca diye. Ama biz start finish düzlüğünü geçtikten sonra sağ tarafa atardık kendini. Herhalde güncellemeden sonra o da gelmiş, lider olan pilota bunu yapıyor. Güzel bir haber. Lider olarak bitirdik. Ranked Lobby'de bakalım şimdi seviyemiz ve safety ratingimiz ne kadar yükselecek görelim. Ve podyuma çıkıyoruz. Kupamızı alacağız. Türk bayrağını Ranked Lobby'de dalgalandırıyoruz. Üstümüzde turuncu bir üniforma var. Tulum var. Takımımız memnun. Birinci olduk. Ve şampanya patlattık. Kupamızı aldık. Güzel görüntüler Ranked Lobby'de. O zaman hadi derecemizi görelim. Silver'dan daha yükselemedik. Ama B'den A'ya çıkıyoruz ve %39'la A'dayız. 3 yarıştır neredeyse hiç hep yükselerek geldiğimiz için A'ya adım attık artık. Daha böyle iyi pilotlar, daha temiz yarışan pilotlar karşımıza gelecek artık. O zaman ikinci yarışımıza geçelim. Safety ratingimiz yükselmişti. A'ya geçmiştik. O yüzden bayağı uğraştım bu lobiyi bulmakta. Lobide de 3 kişi var. Eğer artmadıysa şimdi sıralama turunda yine pole pozisyonunu aldım. Onda problem yok. Ama dediğim gibi artmadıysa hatta 2 kişiymiş. Bir kişi daha gelmiş diye hatırlıyorum. 2 saniyede fark atmışım zaten. Bronzda arkadaş. A'da olunca bayağı zor buldum lobiyi. Bayağı da uğraşıyorum. Atıyor beni lobiden. Tekrar girmeye çalışıyorum. Az kişi var. Yarışı bekliyorum. Sonra tekrar atıyor beni lobiden falan derken böyle lobiyi bulduk. Bakalım burada da safety ratingimiz yükselsin. Belki S'ye geçtiğimiz zaman safety ratingimiz daha iyi yerlerde olacağızdır. İki kişiyle yarışıyoruz. Hadi bakalım. Yine kötü bir kalkış. Jappa'ya geçildik. En azından size bir geçiş yaşatırım. Yoksa iki kişiyle sıkıntı bayağı. Yani daha doğrusu heyecan olmayacak bu yarışta. Ama olsun, Ranked'da S'ye de çıktığımız zaman umarım daha iyi yarışlar olur. Experience Drivers'a geçmeyi düşünüyorum. Yani daha doğrusu %25 uzunluğundaki yarışlara geçmeyi düşünüyorum. Jappa'yı çok kolay geçeceğimi düşündüğüm için çok fazla zorlamıyorum. DRS açıldıktan sonra geçebilirim. Bu şekilde şimdi arkasında gidelim. Jappa'nın. Tabii gerçi belki Jappa şeyde hata da yapmış olabilir. Belki daha hızlıdır ama sıralama turunda hata da yapmış olabilir. Çünkü 2 saniye vardı aramızda. Ama yok, yetişiyoruz. Problem yok. 0.8 saniye falan var aramızda.
Evet, burada biraz kullanalım. Sonra tutmayı düşünüyorum. Overtake'imi biriktirmeyi düşünüyorum.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Sonra overtake'in yardımıyla da geçerim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı kullandı Jappa overtake'ini, yanlış anlamadıysam. Jappa önde, biz arkada gidiyoruz. Williams aracı gibi yapmış aracını. Gayet güzel bir mavi kullanmış. Bu arada ilk sektörü mor attık. Biraz zorlamaya başladık Jappa'yı. Bakalım belki de hataya zorlayabiliriz onu. Hiç geçmekle uğraşmadan, DRS falan kullanmadan belki de geçebiliriz. Burada biraz overtake kullanalım. %70'lere kadar düştü overtake'imiz. Evet, burada DRS açılacak artık. Overtake kullanalım. DRS açıldı. En hızlı tur aldık 1.29.15'te.
We can now use DRS. DRS now available.
Birinci ve üçüncü sektörde mor atmışız. 2'de atamamışız. Gerçekten olacak iş değil. Aslında gazdan da ayağımı çektim. Oradaki setup'ımı, İspanya setup'ımı bir spin atan bir daha spin atar. İspanya setup'ımı kesinlikle düzenlemem lazım. Yani o virajı normalde tam gaz dönebiliyorduk. Güncellemeden sonra dönememeye başladık. Acaba neden diye düşünmüyor değilim yani. Şu an Jappa o kadar rahatlamıştır ki bana belki gülüyordur bile. Ama bu yarışı da sizlere sunacağım. Çünkü Ranked'da şey harici Ranked lobilerde yayın harici sürmüyorum. O yüzden hani Ranked'ımız ne kadar yükseldi, ne kadar alçaldı, safety ratingimiz ne derece oldu, hepsini yayınlardaki videolarda görebilirsiniz. YouTube'daki videolarımda görebilirsiniz. Ranked'ı başka şekilde oynamıyorum dediğim gibi. O yüzden de videolarda ne olursa olsun size göstereceğim bu lobilerin oyunlarını.
O zaman yine de zorlamaya devam edelim. 21 saniye var aramızda. Belki bir hata yapar. Geçebiliriz. Neden olmasın? En hızlı tur bizde bu arada. Belki oradan bir derecede kazanabiliriz yani, belli olmaz. Ama bronza yenildiğim için silver'ım düşecektir gibi geliyor bana. Ama safety rating'im her türlü artacak çünkü herhangi bir uyarı falan almadım. Overtake'i sonuna kadar kullanalım. 21 saniyede tuttu farkı. Jabba. Evet, son tura giriyoruz artık. Jabba önde, biz arkadayız. Overtake'i burada bitirelim. 21 saniyede tuttu gerçekten farkı.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Muhtemelen sıralamada bir hata yapmıştır ama her türlü ondan hızlıyız. Burada da eğer Fastest Lap'ı en hızlı turu alamazsa en azından en hızlı tur bizde olacak. Bak burada aslında tam gaz dönebilmem lazım. Ama dönemediğimi fark ettiğim anda gazdan ayağımı çekiyorum maalesef. O yüzden İspanya setup'ımı kesinlikle düzenlemem lazım. Güncellemelerden sonra acaba orayı tam gaz dönme olayı mı kalktı? Yani onu da düşünmüyor değilim. Güncellemeden sonra bazen böyle sapıtabiliyorlar çünkü. Her şey olabiliyor güncellemelerden sonra. Ama yine tam trail atıp İspanya setup'ımı değiştirip bakalım bir şekilde deneyeceğim orayı tam gaz dönmeyi. Evet, bu arada Jabba kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Ama en hızlı turu alamadı. En azından öyle bir tesellim var. En hızlı tur bizde. Evet, biz de start finish düzlüğünü geçtik. Finish çizgisini geçiyoruz ve ikinci olarak tamamlıyoruz. Zaten iki araç vardı.
Pole'den başladık. Jappa bizi geçti. Sonra arkasında onu geçmeye çalışırken spin attık maalesef. Yapacak bir şey yok. Ama Driver of the Day'de oldum. Nasıl oldum bilmiyorum. Birinci başlayıp ikinci bitirdim. Adam ikinci başlayıp birinci bitirdi. Ama günün yarışçısı ben oldum. Oyunun bozukluğu da burada belli oluyor. O zaman Silver'dan yükselemedik. Evet. Safety ratingimiz de %59'a kadar çıktı. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Bakalım ne kadar hızlıymışız. 0.3 falan hızlıymışız kendisinden tur başı. Ya en hızlı turda. O zaman videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Açıklamada dediğim gibi Discord ve Twitch kanalımın linkleri mevcut. Diğer sosyal medya araçlarımın da linkleri mevcut. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.